10 Kasım'da atamızı anmak için su altında Fethiye Dalış Camiası adına bir etkinlik yapmak istedik. Ben dalış hocası olarak, Fethiye'de bir dalış hocası olarak bu etkinlikte bulunmuş olmaktan gurur duyuyorum. Diğer dalgıç ve eğitmen arkadaşlarımla birlikte su altında Atatürk resimleriyle ve Türk bayraklarını sergileyerek bir gösteri hazırladık. Bunun için iki dalgıç arkadaşımız, bir kameraman arkadaşımız görev aldı. Etkinliklerimizi 6 metre, suyun altında 6 metre derinlikte yaptık.
Teşekkürler.